Yaşadığımız zorluklar karşısında psikolojik olarak bazı aşamalar yaşıyoruz. Bu aşamaları sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci aşamamız şok aşaması. İkinci aşamamız sorgulama aşaması. Üçüncü aşamamız suçlama aşaması. Dördüncü aşamamız bastırma. Beşinci aşamamız kabullenme, altıncı aşamamız mücadele etmek, yedinci aşamamız ustalaşmak ve son aşamamız dönüşümdür. Dönüşümü gerçekleştirdiğimizde biz kişi olarak ve toplum olarak, insan olarak artık zor yaşadığımız olaya karşı ya da travmatize olduğumuz olaya karşı artık bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirmiş olacağız. Evet, birinci aşamamıza başlayalım. Birinci aşamamız şok aşaması. Şok insanlarda şöyle bir etki yaratıyor. Kişiler bu süreçte bilinçli hareket etmiyorlar. Bilinçli hareket etmedikleri için direkt bilinçaltına yöneliyorlar ve bilinçaltında da bizim herhangi bir olayla karşılaştığımızda verdiğimiz tepki ya kaçma davranışıdır, ya savaşma davranışıdır ya da dona kalma davranışıdır ki bunu zaten bireysel olarak ülkemizde insanlarımız gösterdi. Savaşma davranışında ne yaptı? Savaşma davranışında gitti, marketlerde var olan tüm rafları boşalttı. Kaçma davranışında ne yaptı? Bunu yok saymaya çalıştı. Dona kalma davranışında olan insanlar da hiçbir tepki vermeden yaşamlarına devam ettiler. İkinci aşamamız sorgulama aşamasıdır. İsminden de belli olacağı gibi sorguluyoruz. Ve ilk sorduğum sorulardan birisi de neden bu benim başıma geldi veya ülkece sorduğum sorulardan birisi bu neden bizim ülkemizin başına geldi? Dünyaca sorduğum soruda neden bu dünyanın başına geldi? Tabii ki burada bizim için bu soruları soruyor olmanın aslında bizi tam anlamıyla gerçeklikten, yani bilinçten kopardığı ana götürüyor ve bu süreçten sonra da duygularımıza odaklanıp duygularımız üzerinden devam ediyoruz. Diğer aşamamız suçlama aşamasıdır. Çünkü bizler burada şunu yaparız. Öncelikle ya kendimizi ya da başkalarını suçlamaya başlarız. Çünkü insanoğlu olarak var olan travmatize olduğumuz olayı bir yere aktarmamız gerekiyor ki bu da çok normal bir süreçtir. Bunun bize doğurduğu ilk duygu korkudur. Korkunun arkasından öfkeyle baş etmeye çalışırız. Öfke bizim maalesef ki eğer öfkeyle baş edemezsek bizi şiddete götürür. Ama şunu unutmamalıyız ki suçlama hiçbir sorunu çözmez. Dördüncü aşamamız bastırmadır. Burada bastırmadan anlayacağımız şey aslında yok saymadır. Bunu dünyadaki örneklerinde gördük. Eğer biz olayı yok sayarsak çözüme ulaşamayız. O yüzden hiçbir şekilde gerçek olan bilgileri yok saymadan bununla ilgili tedbir almak için uğraşmalıyız. Beşinci aşamamız kabullenmedir. Kabullenmeye vardığımızda, bunu gerçekliğini kabul ettiğimizde artık tam anlamıyla gerçekliğe varmışız demektir. Bu da çözümün ilk adımını atmışız demektir. Bir diğer aşamamız mücadeledir. Kabullenme aşamasından sonra gelir. Mücadele aşamasında hastalığı tanıyıp hastalıkla ilgili neleri yapacağımızı kazandığımız aşamamızdır. Evet, bir diğer aşamamız ustalaşmak aşamasıdır.
Bu aşamada artık hastalıkla nasıl baş edeceğimizi öğrenmişiz demektir. Ve çok yüksek ihtimalle bu aşamaya geldiğimizde artık aşının bulunduğu aşamadır. Ve son kısım dönüşümdür. Kalıcı olarak çözüme ulaştığımız ve bunu bir yaşamın döngüsü olarak kabul edip bununla ilgili artık neler yapabileceğimizi öğrendiğimiz ve süreci tamamladığımız aşamadır. Son olarak özetleyecek olursak burada kaygıyla baş etmemiz için subjektif verilere değil objektif verilere aslında kabul görmeliyiz ve o tehditleri görmeliyiz. Onun üzerinde paniklememeliyiz, bir sürüye dahil olmaya çalışmamalıyız ve olayı ne çok abartmalıyız ne de yok saymalıyız.